Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Car Parking'de nasıl desem yirmi dört saat e, nasıl lan oğlum yirmi dört saat manuel araba sürmeye çalışacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İlk önce motor dur. Lan oğlum bu nasıl kullanılıyor? Bismillah, vallahi şu anda gidiyoruz. Lan oğlum bu böyle gidiyor. Heh. Evet, arabada sivrisinek var galiba. Neden ben de anlamadım. İkiye attım vitesi. Lan oğlum ben niye arabayı bu kadar çok bağırttırıyorum? At dörde. Lan bu Tofaş ne kadar hızlıymış. Ben yeni fark ediyorum. Neyse. Of, bu şöyle bas. Babamın Tofaşı zaten bu. Şöyle bas. Abi ben niye bir de dönüyorum? İkide dönmem gerekirken. Neyse. Lan dur dur lan Tofaş bir dur lan. Çarptık mı sizce? Bence çarpmadık. Neyse. Devam. Ben şunu bir alayım. Motor çalıştı. Çalıştırıyorum no. Dur. Ee, boşa bak dinle. Evet. Böyle işte arabanın sesi. Bas bas bas. Abi nerede lan ışık? Lan ışık yok, geçsene lan. Lan geç geç. Allah'ım gel de çıldırma ya Rabbil alemin. Lan oğlum gene stop ettik. Hı, tamam. Bakayım burada bize şerit çarptık ama olsun. Bas abi. Şöyle bas. Lan oğlum vites at ha. Of. Gidiyorduk. Lan oğlum. Bas lan. Adamın frenini görüyorsunuz mu? Benim benim şeyime bak ya. Lan dur lan lan ne önüme kırıyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Lan oğlum bunda park tuşu yok mu? Ona basacaktım. Bakayım. İyi geçmedik. Lan Mustang yürü lan. Yürü yürü.
Lan şeridi geçmişsin. Neyine duruyorsun lan? Ya babama Allah yardım etsin. Yemin ediyorum bu nasıl araba ya? Lan gene stop ettik. He, kaza oldu, hadi buyur. Lan dur. Oha, ne oluyor ya? Şöyle ha. Geliyor. Lap diye girdi ya Allah'ım ya. Bas ha. Lan oğlum. Gözümün habire göstergede durması gerekiyor. Dur yavaş bak. Yol bana sarı yanıyor da neyse. Şuradan bir sola dönelim. Biz böyle gidiyoruz. Vallahi nereye gidiyorsak ben de bilmiyorum. Babamın Tofaşıyla geziyoruz. Benim Audi, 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 Audi vallahi. Bin kere Audi. elli beş lira. elli beş ne ya? elli beş liraya verdik. Lan dönmüyor araba. Vallahi araba dönmüyor. Araba dönmüyor ya. Stop mu ettik? Evet. E, her zaman lan. Heh, tamam. Dön, dur, dur. Heh. Bir dönelim. Şöyle yeni ehliyet almış kadınlar gibi gidiyoruz. Of. Bas. Babam normalde arabayı bana mazot doldurayım diye verdi ama mazotu yarım. Normalde yarımın bir üstüydü. Yani yarım çeyrek gibi bir şey diyelim. Ben gene çarptım da neyse. Şöyle. Araba bağırıyor ama e, burada trafik var, o yüzden üçü üçte dursun araba. Şimdi attım. Bas. Şuradan bir. Aha. Lan oğlum. Hadi Allah'ın izniyle gideceğim. Tak vurduk. Lan oğlum araba tak diye yüzü görüyor. Lan oğlum arabaya ne oldu? Dur. Stop mu ettik benim? Tofaş klası artık. Heh, bas. Sivrisineğim benim. Çık. Heh. İşte böyle bas. Araba bağıracak ama. Attım vallahi dörde. Dörtte şu anda çok rahatız. Ben niye keko gibi konuşuyorum? Şu anda. Adama çarptık ama olsun. Tamam ben gidiyorum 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 gidiyorum. Şöyle. Çekilin. Lan Mercedes. Araban otomatik diye nasıl rahat sürüyorsun değil mi? Paranın ne diyorlardı? Paranın gözü çıksın mı diyorlardı? Bekle. Arabanın önü ne olmuş arabanın önüne? Gene stop etmişiz. Hayırlı olsun. Bu video böyle gider herhalde. Ben burayı daha zor geçerim bence. Şöyle bas.
Lan üçe atamadım ha. Hadi. Yes, şöyle sen de yürü. Bas bas bas. Oy, çarptık ama ya, olsun. Dur. Oy. Oy. Ben niye karşı şeritten gidiyorum abi? Allah yardımcımız olsun, ona da çarptım. Lan oğlum ne kadar çok trafik var. Allah rahmet eylesin. Tofaşımıza çok e, sivrisinek gibi bağıran bir insandı. Ben arabayı bu sefer kontağa çektim. Allah'ım. Of, Tofaşımızı gördünüz mü? Bas. Dağa çıkıyoruz burada. Dağ keçim benim be. Dağ keçim. Toros değil ama. Şöyle. Uça. Lan araba boş. Dağıtamadım ha. Şöyle. yüz onu görürüz. Lan trafik varmış. Allah. Tış. Bu sefer de buraya çarptık. Olsun. Vitesi toplar o, evet. Topladı. Tahmin ettiğim gibi. Şöyle basalım. Bas abi. Bas. Ben bir atamadım vitesi. Ha. Attım. Şöyle yüz yirmi. Şimdi beşe at. Yavaş gel be, yavaş. Vallahi yeni ehliyet almışlar gibi. Neyse biz basalım şöyle. Lan atamadım vitese. Şöyle. yüz bilmem kaç. Yüzü görmedik, pardon, doksan. Şöyle üç. üçte lan oğlum bu araba ne kadar çok vites şey yiyor ya. Az mı basacağız ki? Tofaşlar böyle mi acaba? Allah rahmet eylesin. At şöyle ikiye. Haydi gidiyoruz. Bizim köyün oraya kadar geldik ya. Lan ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya Rabbil Alemin. Gene stop edeceğiz. Lan dur ya. Lan ben niye bunu bile... Lan çalıştırdım ha. Şükür. Arabanın vıçığı çıktı gene. Bak. Plaka uçuyor ya. Neyse iki attık. B M W çık otomatik ya o da. Üçe.
Dörde. Bak burada sollama çok kolay. Şöyle sen de sollayayım. Bu yolu geniş ama oradaki yol maden yolu gibi tıkış tıkış. Allah gidiyoruz. Tış, direğe tosladık. Of. Neyse bu videoda bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.